Ne kadar süredir kuyruktasınız?
Dün sabah 9'dan beri.
Neden?
Evet, bilmiyorum abi, çalışma, Bulgar tarafı çalışmazmış galiba.
Hangi ülkeye gidiyorsunuz?
Bulgaristan'a.
1 kilometre yolu gelemedik burada, bak 2 gün oldu.
Valla 2 gündür bekliyoruz burada ya.
Niye bekliyorsunuz? Bilginiz var mı?
Bulgar'da gümrükçüler yakalamışlar da ondan çalışmıyor gümrük. Vallahi şu anda 500 metre anca yürüdük 2 günde.
Pazartesi günü gecesinden beri.
Niye bekliyorsunuz peki?
Vallahi bilmiyorum ne sorun var içeride. Kimse de bir şey bilgilendirmiyor bizi. Biz de bekliyoruz. Pazartesi gecesinden beri. Vallahi bilmiyoruz. Bu gidişle 2-3 gün daha burada galiba.
Pazartesi öğle akşam 18.35'te geldim. Hala buradayız. Saatimiz de bitiyor, yürüyemiyoruz. Yol kenarında yatıyoruz. Bulgaristan çalışmıyor yani. Bizim kapıdan kaynaklanmıyor. Bulgaristan'da herhalde memurlar yakalanmış diyorlar. Bulgaristan'da şimdi yavaş yavaş ağır ağır araba alıyor. Hepsini de X-ray'e sokuyor, kontrol yapıyor yani.